Kurban Bayramı yaklaşırken Kahramanmaraşlı vatandaşlarımıza kurban fiyatları ne durumda, alabiliyorlar mı diye sorduk.
Etin kilosu kaç para? yedi yüz lira, sekiz yüz lira. Kurbanı adam nasıl alsın? on dört bin lira şey veriyor, maaş alıyor. Bu adam nasıl alsın? Ev kirası var. Her şey var kızım. Her şey pahalı. Ucuz olan bir şey yok. Millet rahatsız.
Şu anda da etkinlikte bir şey yok. Piyasa biraz sakin veya durgun. Yani Allah sonumuzu hayır getirir.
Vallahi bu hayat şartlarında kurbanlık almak bizim gibi emeklilere bayağı zor. Allah yar ve yardımcımız olsun. Ee, aynı zamanda asgari ücretliler de tabii böyle zor durumda. Bu bayram bir nevi zengin bayramı oldu.
Öncelikle tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimizle kutluyoruz. Bu bir. Kurban alamayan insanların da alması temennimiz bu iki. E, canlı kilo iki yüz doksan lira açıklanmış. Bugün yetmiş seksen kiloluk bir kurban kesecek olsan en az yirmi beş ile otuz bin lira arası gidiyor. E, eminim çok kesemeyen olacak. E, bu biraz daha böyle düzeltilse, herkes kesebilse hep temennimiz bu. O da olmuyor. Hayırlısı diyeceğiz.
Alamak yavrum. Zorla güzellik olmaz. Evimiz gitti, şuradaki evim. Bizi konteynere koydular. Evim çıktı ama üç dört ay sonra teslim edecekler.
Kurbanlık meselesi afet bölgesinden dolayı, evlerimiz ve çarşılarımız yıkıldığından dolayı ha- halkımızın da bu, bu Türkiye'de Kahramanmaraş'ın kendi çocuklarımızı, kendi kadınlarımızı, kendi geçimimizi hiç düşünmeyip bu ülkemizin geçimini ve daha ilerisi dünya milletlerimizin daha iyi olmasını isteyen bir şehrimizden, şehrimizin insanı olarak kurban murban hiçbir şey düşünmüyoruz. Dünya milletlerimizin dini İslam mensuplarının daha sağlıklı, daha mutlu, daha geçimini kolay sağla- sağlamalarını düşünmemizden dolayı Türkiye'mizin meselesine gelince Ankara'yı hiç görmeyip Ankara'yı Maraş zannedip biz Maraş eşraf, eşraflarımızdan olduğumuzdan dolayı pahalı veya ucuzu dinlemeyip şu durumdaki afet bölgesi olduğundan dolayı, depremden dolayı yaşlı, hamile, e, çocukları falan daha mutlu olanları düşünmemizden dolayı şimdi kur, kurban zamanı şey olmayabilir. E, gerekli Maraş büyüklerimiz var. Soy isimleri belli, büyük sülalelerimiz var. Onlar isterse Kahramanmaraş eşraflarımızın, bütün köylerimizin, bütün ilçelerimizin hepsine ikişer üçer tane kurban alacak. Verdiklerini de hiç göstermeyecek. Dünya milletlerimizin en ileri gelen, en güzel sevilen, en iyilik yapmayı seven Maraş zenginlerimiz Maraş, Maraş ihtiyacı olanlarına mahcup olmasınlar gibi bir tereddütte kal, kalmayacaklarını biliyoruz. Şimdi kurban zamanı pek olmayabilir. E sadece kurban bir kişi kesiyorsa üç aileye, dört aileye dağıtması daha güzel olur.